E, gruptan herhangi biriyle yani. Tamam mı? Evet, müzik.
Hocam, gruplar mı değişecek?
Affedersiniz.
Gruplar mı değiş tokuş yapacak, kişiler mi? Ha, kişiler.
Kişiler ve grupları değiştireceğiz.
Ha, anladım.
Evet.
Peki aldıkları
İki tane olmayacak yani burada.
Bir dakika, komutu bekleyin lütfen. Ee, yönergemi bekleyin. Şimdilik yönergemiz şu. Müzik eşliğinde herkes birine e, resmini veriyor. Dolayısıyla grupları değiştiriyoruz.
Hı hı.
Evet.
ستة. ستة.
Evet, şimdi çember olalım. Çember olalım lütfen. Evet, çember oluyoruz. Olduğumuz yerde çember oluyoruz. Lütfen. Hadi bakalım çember oluyoruz. Evet. Bir, bir, iki, bir, iki diye sayalım.
Bir, iki, iki, bir, iki, bir, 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 iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bir.
Evet.
Her şey.
Şimdi birler.
Evet, başka şey.
A, e, zaten öyle olacak. Ben şaşırdım biraz. Kusura bakmayın. E, yani ikili gruplar halinde çalışacağız bu dramatik durumları.
Zaten ikili yaptı.
E, A ve B olup bu dramatik durumlar üzerinde çalışacağız. Size dağıtılan bu Pandora kutusundan çıkan dramatik durumlar ile ilgili olarak.
Deminki eş mesela.
Ee, yani sayılarınız ayrı, farklı olursa iyi olur. Onun için zenginleşsin diye dramatik durumlarınızı göre yani.
Ha, zaten resimler karıştı.
Şundan
Resimler birbirini
Evet
yaptı.
buldu.
Şimdi düşüncesinde iki çiftin sayısı farklı olacaktı.
arkadaşlar. Şimdi gruplara ayrılıyoruz.
Bazılarının sayısı aynı olunca geri değiştireyim diye düşündü. <laughs> Ama bu sefer başka bir şey yaptı.
Ha.
Şimdi mantığı şuydu. İkili grup oluşturacağız.
Farklı olan sayılar var mı?
Resimler Arap'la ilgili herhalde resim aklıma gelmiyor ama gördüğüm orada.
Sayılar Evet.
Resimlerden grup oluşturdu ama her iki resmin arkasında da farklı sayılar. O da öyle yazıyor çünkü.
Evet, şimdi arkadaşlar ellerinizdeki dramatik durumlar var biliyorsunuz. Ellerinizdeki dramatik durumlardan durumları hazırlayacaksınız. Fakat şartımız şu. İçine mutlaka öğrendiğiniz o sözcükleri, elinizdeki resimlerin arkalarındaki sözcükleri kullanacaksınız. Yani diyelim ki dramatik durumunuz e, şu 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 diyelim. O zaman resimlerin arkasındaki vahid ve diyelim ki işte selase, arba'a sözcüklerini o dramatik durumun içinde işlemek zorundasınız. Yani bunu yapmak için ne yapacağız? Mutlaka e, dramatik kurgunun ögelerine dikkat edeceğiz biliyorsunuz. İşte kimden, kurgu ne, sonu var mı, başı var mı? Evet, beş dakika veriyorum hazırlanmanız için. Şimdi hazırlanabilirsiniz.
Resim değil. Resim sadece e, hareket üstünde size göstermek.
Yine anlaşıldı acaba orada? Bak burada ne diyor? Ben Arapça sayıları kullanmak doğaçlama. Dağıldı gitti.
Öyle dedi hocam, zaten sayıları kullanacak dedi.
Kullanacak ama bunun için de kullanacak. Şimdi o zaman başka sözcük de mi kullanacak?
Bence Türkçe bir doğaçlama yapacaklar. Onu öğreten bir şey olacak o kurgun içerisinde gibi.
Benim algıladığım da şey, okuduğumda sadece Arapça sayıyı kullanacak.
Hmm,
Hani daha çok duyguları ve bedeniyle ifade edecek.
anladım.